Vitaminler meyveden mi daha fazla olur yoksa sebzeden mi?
Sebzeler mi daha vitaminli yoksa meyveler mi?
Sıkı soru.
Evet.
Aslında vitamin, yani sebze meyveye göre değişmekle birlikte meyve deyince daha çok vitamin aklımıza, sebze deyince daha çok antioksidan aklımıza gelmesi lazım Çağla.
Gelmesi lazım, doğrusu bu.
Evet, ama prensip olarak vitamini çok, sebzesi az meyvede var. Vitamini az, meyvesi, sebze, e, antioksidanı çok e, meyvede var. Biraz renkli, taze, mümkünse organik olmaları aradaki farkı kapatır.
Kapatır. Peki, geçtiğimiz günlerde bize konuk olan sevgili Ümmüye teyzemiz de hocamıza bir soru sormak istedik. Her kesimden, herkesin sorusunu buradan hocamıza iletmekten mutluluk duyuyoruz. Alalım bakalım ne sormuş?
Osman Hocam, seni güzel güzel takip ediyorum, bilgilerinden faydalanıyorum. Kafama bir şey takıldı. Sana bir soru sormak istiyorum. Benim oğlum tip bir şeker hastası. Tedavisi var mıdır? Onu çok merak ediyorum. Yani ameliyatla herkes her türlü konuşuyor ama nasıl beslenir? Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ama çok fazla çay içiyor ve vücudunda tuzu kalmıyor. Neler yapabilirim? Cevaplarsan çok sevinirim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Nasıl bir alakası olabilir hocam? Çay içmesiyle vesaireyle.
Çay içmenin tip bir diyabetin tedavisinde herhangi bir aksamaya yol açması söz konusu değil. Ne zaman?
Değil.
Çaya şeker atılmazsa.
Atılmazsa.
Tabii günde on tane çay içer tip bir diyabetli birisi ve her çayın içine üç tane dört tane kesme şeker ya da yarım ne bileyim yemek kaşığı toz şeker koyarsa o şeker kan şekerindeki dalgalanmalara yol açar.
Hı hı.
E, tip bir diyabetinin biliyorsun Çağla, insülin ihtiyacı olan bir diyabet. Yani insülinsiz yapamıyor tip bir diyabetli. Bu nedenle tip bir diyabetli birisi çay içerse fayda alır, şifa alır ama şeker koymamak koşuluyla.
Hı hı hı. Tamam.
E, şunu bilsin, Ümmü Hanım bir fenomen. Ben de onu çok sevgiyle hep e, gördükçe hoşlanarak izliyorum.
Çok tatlı. Evet.
E, gerçekten evet bir fenomen. E, burada önemli olan şey şu, şifa ile tedavi ayrı. Tedavi bir şeyi yönetme sanatı, şifa bir şeyi iyileştirme, yok etme sanatı. Tip bir diyabeti şu andaki elimizdeki imkanlarla sıfırlama imkanı yok.
Hı hı.
Yani şifa yok. Ama tedavi yüzde yüz var.
Var.
Yeter ki beslemelerine dikkat etsinler.
Evet.
Yeter ki insülinlerini, sadece insülin, başka türlü olmaz, düzenli yapsınlar ve aktif bir hayat sürsünler. Bütün mesele bu.
Önemli olan bu. Yönetebilmek mümkün cevabını iletiyoruz kendisine. Çetin Altay'dan bir soru geliyor hocamıza. Buyurun.
Hocam, hareketsiz yaşam tarzı hayatımızı ne yönde ve ne kadar tehdit ediyor? Bu konuyla ilgili biraz bilgimiz var. Fakat sizden teferruatlı bir bilgi istiyorum. Selamlar, kolay gelsin.
Tembelliğe son diyelim. Değil mi hocam?
Müthiş soru.
Çok güzel soru.
Müthiş soru. Çağla, son bir hafta önce içinde yayınlanan çok önemli bir çalışma ve de Dünya Sağlık Örgütü'nün çok önemli bir uyarısı bu sorunun cevabı aslında. Çalışma su, şu, Düzenli egzersiz yapmadığınız takdirde çok ciddi bir şekilde beş kronik hastalığa, şeker hastalığına, hipertansiyona, kalp damar hastalığına, Alzheimer'a ve kanserlere yakalanma olasılığınız minimum yüzde yirmi beş artıyor. Bu bir. İki, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir açıklama var. beş yüz milyon insan hareketsizlik nedeniyle kronik hastalık sınırında dedi geçen hafta. Çok önemli bu.
Sadece hareketsizlik yüzünden.
Evet, dünya nüfusu sekiz milyon, sekiz milyar. Yani neredeyse her e, bu sekiz milyarın içinde beş yüz milyon aldığınız zaman her on beş on altı kişiden birisi sadece hareketsizlik, sadece tembelsizlik, sadece hareket sınırlanması nedeniyle, dikkatsizliği nedeniyle kronik hastalıklarla karşı karşıya.
Nedeniyle.
Bu güzel kardeşim bu güzel sorusuyla bence bize çok güzel bir pas attı. Çünkü bugün egzersiz uzmanımızla bu hareket işinin daha fazla detayına gireceğiz.
Evet.
Tavsiye ederim, o da izlesin programı dikkatle.
Evet, gerçekten bu her hafta yaptığımız egzersizler, hastalığa karşı çözüm e, olabilecek bir takım hareketleri en basit, en pratik şekilde evde yapabilmek bir şifa kaynağı olduğunu da her hafta biz burada hocamızla tekrarlıyoruz. E, her zaman olduğu gibi diyelim. Ve şimdi sıra sizlerden gelen sorularda, hemen alalım.
Merhaba hocam, panik atak ilaçsız geçer mi?
Panik atak ilaç, ilaçsız geçer mi?
Şimdi burada da tabii benim alanım değil ama bir şeyler bildiğimi düşündüğüm için cevap vermeye çalışan psikiyatri uzman arkadaşlarım beni affetsinler. E, panik atak e, biraz e, yine biraz önce söylediğim gibi yönetilebilir bir süreç ama tedavisi için, kalıcı yok edici bir tedavisi için mutlaka ve mutlaka bir psikiyatri uzmanıyla, tekrarlıyorum, psikiyatri uzmanıyla, bir hekim olan bir psikiyatri uzmanı, ruh sağlığı uzmanıyla temas etmeniz lazım. Ha o ruh sağlığı uzmanı sizi yönlendirir, yanındaki veya ekibindeki veya güvendiği bir psikoterapistle çalıştırabilir, psikologla. O ayrı bir konu. E çünkü panik atakların çoğunda Çağla, gerçekten o atak esnasında yapabileceğiniz çok şey var.
Mesela.
Atak çok basit. Birden dikkatini dağıt. Yani mesela hastane korkusu olan birisi hastane önünden arabasıyla geçerken bile paniğe kapılabilir.
Hmm.
O esnada böyle bir şey yaptığı zaman hemen pozisyon değiştirir. Nedir? Vücut pozisyonu değil, akıl pozisyonu, davranış pozisyonu.
Hı hı.
Hemen müziği aç. Sonuna kadar şarkı söylemeye başla.
Hmm.
Çok basit bir şey.
Bir anda. Hı hı.
Ya da arabayı sağa park et, gördüğün ilk kaldırıma çık ya da bir park varsa gir, sıkı bir yürüyüş yap, tempolu bir yürüyüş yap.
Bir derin bir nefesle.
Evdeysen bir şarkı söyle, hmm. müziği aç, kitap oku ya da git bahçedeysen ağaca sarıl. Ağaca sarılmak o kadar önemli bir şey ki Çağla, o kadar önemli bir şey ki.
O çok güzel bir şey. Çok severim ben de.
Bir, bir yani bahçe çalışması yap, çiçek kokla, kolonya dök yüzüne at.
Evet.
Ya bunların hepsi pozisyon ve durum değiştirme ile sizi ilk anda bir Hop bir dakika yapar, rahatlatır. Ama hemen arkasından bunu kalıcı hale getirici bir yeni alternatifler bulmanız lazım. Yani deniz kenarındasınız, çıkarın ayakkabıyı kumda yürüyün.
Mesela.
Bahçedesiniz, çıkarın ayakkabıyı çimde yürüyün. Ya da yürüyorsunuz, birden koşmaya başlayın. Yani pozisyonel, ruhsal ve duygusal bir değişim içine girip onu yok sayın. Onunla aranıza bir perde koyun.
Evet.
Bir, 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 bir miğfer koyun. Bir Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Tutsağı olmayalım yani onun o sırada gibi
Ama gerçek panik atağı bununla yani yönetemezsiniz. O zaman ya içinde paroksetin bulunan veya başka bir ilacı size psikiyatrist reçete edecek ve sizle bir takım çalışmalar yapacak.
verecek.
Farkındalık çalışmaları vesaire.
Bunların da minik minik boyutları var anladığım kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle Çağla.
İlerleme durumları var.
Kesinlikle. Bu içinde yaşadığımız çağda, çağla anksiyeteye girmeyen kimse yok. Hepimiz anksiyete içindeyiz.
Evet, evet.
Hepimiz gerginiz. Hepimiz işte savaş haberleri. Ben dün akşam televizyonu izliyorum. İçim yıkıldı. Böyle sürekli o Kiev bombalanıyor ki.
Ay izleyemiyorum.
Şu eşim sordu Mirvan Hanım, bu, burada çocuklar ne yapıyor?
İzleyemiyorum.
Okulları nasıl? Ne yiyorlar? Ne içiyorlar? E, bu, geriliyorsunuz tabii. Böyle bir durumda hemen konu değiştirmek.
Doğru.
Biraz benim tabirimle ver coşkuyu. Başka bir mutlu olabileceğiniz alan içine kendinizi sokmak en doğru davranış biçimi.
Ya tabii ki üzülüyoruz ama aslında o sırada üzülürken yapabileceğimiz bir şey varsa yapmak tabii ki o anda, ama eğer yapamıyorsak da kendimize zarar verdiğimizi ve anksiyeteyi tetiklediğini biliyor olmamız lazım.
Kesinlikle. Kesin. Yükseltiyoruz. Kesin kural şu çağda. Değiştiremeyeceğin, çare olamayacağın dertlerle çok fazla meşgul olma kardeşim. Duygusal olmakla, duygusal olmakla e, duygu durumunu çok fazla gıcıkla, gıdıklamak farklı şeyler.
Evet, evet.
Duygusal olalım. Yani acınması, üzülmesi hissedelim, var edelim o duyguyu.
Tabii ki hissedelim. Empati kuralım, evet.
Ama o, o onu bir duygu durumu haline getirdiğiniz zaman bir süre sonra ya panik atağa giriyorsunuz ya depresyona yakalanıyorsunuz.
Evet, sonra da farklı çareler aramak durumunda kalıyoruz.
Evet.
Farkındalık önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.